Sadık İlhan dördüncü hakem işaretini verecek ve konfeti yağmuru. Murat Ilgaz oyunu durduruyor. İlk düdükle birlikte yine bir konfeti yağmuru. Maraton tribününden karşıdan ve oyun duruyor değerli izleyiciler. Mert Meriç'te top şimdi. Mert Meriç sağda Lazetic kendini gösterdi. Aldı topu. Lazetic sokuluyor ceza sahasına doğru. Sağda Revivo çalımını attı. Lazetic ceza sahasında. Orta kale ağzına. Yusuf'un vuruşu dışarı gidiyor. Uzak kale direğinde Yusuf. Golü kaçırıyor değerli izleyiciler. Ercan. İlhan. Ali. Ali. Ali sıyrıldı rakibinden. Ali. Ali şut pozisyonunda. Ali'nin vuruşu ve gol. Ali'nin vuruşu ve gol değerli izleyiciler. Murat Ilgaz Kenan Kozak'a baktı ve offside mı var mı diye hemen döndü ve golü verdi değerli izleyiciler. Samsunspor 1-0 önde. Ali'nin golü kale arkasından geliyor görüntüye. Şimdi hareketlenen Mehmet. Ertuğrul. Mehmet. Mehmet karşı karşıya. Mehmet Rüştü çıktı, kaleci Rüştü. Göksel'in bağırışları size kadar ulaşıyor. Rapaic topun gerisinde. Rapaic, Rapaic, Rapaic dışarı gidiyor top. Revivo. Murat Ilgaz işaretini verdi. Revivo geliyor. Revivo ve gol! Revivo'nun golü 1-1 oldu. 45. dakika Haim Revivo. 2 gol birden atmıştı. Ve Samsun'da da takımının beraberlik golünü atıyor. Tribünlerde değişik açılardan izliyoruz. Fenerbahçe'nin Revivo ile kazandığı gol. Samsunspor 1, Fenerbahçe 1. Yusuf, Ali Güneş, Rapaic, Baydo karşısında. Rapaic bir bacak arası ceza sahasında, ortası, kafa! Yusuf'un golü değerli izleyiciler. Fenerbahçe deplasmanda 2-1 önde. Mustafa Denizli'nin ve Fenerbahçelilerin sevinci geliyor görüntüye. 69. dakika. Yusuf atıyor, Fenerbahçe'yi rahatlatan bir gol oluyor bu. Bir başka açı kale arkası. Fenerbahçe 2-1 önde. Ercan pres yapıyor Fenerbahçe. Johnson ayak koydu. Kaptı topu Fenerbahçeliler. Yusuf karşı karşıya. Yusuf ceza sahasında. Yusuf dışarı gidiyor. Yusuf mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı.
Yusuf'un golü değerli izleyiciler. Fenerbahçe 2-1 önde. İşte yedekler şampiyonluğu kutlamaya başladılar. Son saniyeler mücadelede. Kaleci Rüştü topu kale sahası ön çizgisine koydu. Fenerbahçe taraftarı ayakta. Maçın hakemi Murat Ilgaz kronometresini kontrol ediyor. Fenerbahçe 2-1 önde. Şeref tribünü Fenerbahçeli yöneticiler Revivo, Ali Güneş, Hakkı, Johnson bastırıyor. Lazetic, oyun devam ediyor. Revivo'ya pas, Revivo karşı karşıya. Revivo kaleci Göksel. İkinci pozisyon 3 oldu. 3 oldu. Revivo attı, 3 oldu. 3-1 değerli izleyiciler. Revivo'nun golü. Mustafa Denizli'yi kutlayanlar var. Kennet Andersson, Mustafa Denizli'nin sevinci ve Fenerbahçe 3-1 önde değerli izleyiciler. Fenerbahçe şampiyonluk sevinci yaşıyor. Son düdük çalmadan. Sağ içi ana baba günü şu an. Sağ kenarı daha doğru bir deyişle. Ogün Temizkanoğlu, Mustafa Denizli, yedek futbolcular. Son düdükten sonra Mustafa Denizli'nin ne yapacağını merak ediyorlar. O anı kaçırmak istemiyor gazeteciler ve şu an Fenerbahçe yedek kulübesinin etrafı ana baba günü değerli izleyiciler. Oyun yeniden başladı ve Samsunspor geliyor. Şampiyon Fenerbahçe. Yeni bir yılın ilk şampiyonu Fenerbahçe değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, müthiş bir sevinç Samsun'da. Sarı lacivertli taraftarlar şampiyonluğu kutluyorlar. 1995-96 sezonundan sonra bu sezon gelen şampiyonluğu kutluyor Fenerbahçeliler ve Fenerbahçe 14. şampiyonluğuna Samsun'da ulaşıyor. Fenerbahçe 14. şampiyonluğunu kutluyor Samsun'da. Revivo değerli izleyiciler, paylaşılamayan bir isim oldu.
You got 3 points and this is the first championship. Your first championship, I think.
The first championship and the best championship.
İlk ve en iyi şampiyonluk diyor. You scored two critical goal again.
Yeah, it doesn't matter who score. We took the champion. Fenerbahçe took the champion.
Evet, kimin o gol attığı önemli.
Galatasaray play against Trabzon. Trabzon play like they finish the league. Samsun play to win the game.
Evet, Galatasaray oyun Trabzonspor'du rakibi. Trabzonspor lig bitmiş gibi oynadı ama Samsunspor oynamadı diyor. And next year you're gonna play in Champions League.
Well, first of all, we have to celebrate the champion after.
Evet, önce şampiyonluğu kutlayacağız.
After we think the next year.
Daha sonra da Şampiyonlar Ligi diyor Revivo.
Değerli izleyiciler, müthiş bir coşku.
Kenneth, your first year and your team is now championship of Turkey League.
Yeah, that's incredible because we have such a new team, a lot of new players, and
Çok fazla yeni oyuncumuz vardı. Çok zorlandık diyor.
quite incredible what we've done. But
Bu yaptığımız gerçekten inanılmaz diyor.
we've done a lot of fighting during this season, and with these guys, with this help, we won it.
Bütün bu taraftarlara teşekkür ediyor. Kennet Andersson sevgili seyirciler.
Şampiyon olduk. Mutluyuz. Söyleyecek başka bir şey yok.
Yusuf çok kritik bir gol attın.
Valla benim gol atmam önemli değildi. Galip gelmek için geldik. Ben atmasam başka bir arkadaşım atacaktı. Çok mutluyuz.
Yeni bir takım olmanıza rağmen şampiyonluğa ulaştınız bu sezon.
Yeni takım, herkes çok kaliteli futbolcular. Bunu başardık. Ne mutlu bize.
Evet, başarılar. Abdullah geliyor abi. Abdullah.
Revivo.
Oldu. Çok stresliyiz yani. İlk yarı özellikle biraz ama ikinci devre işi bitirdik.
Yıllardır milli takımdasın, çok başarılısın ama ilk defa şampiyonluk yaşıyorsun Abdullah.
Ben de çocuklarıma bir şey anlatacağım.
Mustafa Denizli'yi çağırdı değerli izleyiciler, taraftarları tribüne doğru ve Mustafa Denizli o basın ordusunun arasından tribünüyle kaynaşıyor. İlk kez bir araya gelen bir kadroyu kaynaştırmaktı öncelikli hedefi ve gerçekten bu takım kolektif futbol oynayamaz dediler ama takımda Mustafa Doğan dışında gol atmayan oyuncu kalmadı Fenerbahçe'de.
Şimdi de Baliç var yanımızda sevgili seyirciler. Baliç, şampiyonluğu yaşadın Fenerbahçe'de. Daha önce yaşayamamıştın, yarım kalmıştı.
Evet. Ya inanılmaz mutluyum gerçekten. Bu benim ikinci şampiyonluğum. Yani geçen sene de Madrid'de de olduk şampiyonum. Bu ikinci benim üst üste. Ama bu benim için daha önemli. Gerçekten bu taraftara her şey layık. İnanılmaz mutluyum. İnşallah seneye de böyle olur.
Fenerbahçeliler işte son saniyelerde böyle oyunu takip ettiler. Revivo'nun golü onların mutluluğunu bir kez daha arttırdı. Kennet Andersson oynayamadı ama kenardan takıma destek verdi ve 2000-2001 sezonunun şampiyonu Fenerbahçe oldu.
Gerçekten çok mutluyum. Çok yorgunum. Her şeyi kendim yaptım. Fenerbahçe'de her şeyi kendisi yaptı. Yönetimiyle, taraftarıyla, takımıyla, ekibiyle her şeyi kendisi yaptı. Yani biz buraya çıkarken başka yerden gelecek sonuçları açıkça
Hocam çok eleştirildiniz, çok da sabırlıydınız. Beyler bir saniye.
sabırla koruk üzüm olurmuş.
Peki hocam, unutamadığınız bir maç hangi maç oldu bu sezon?
Siz şöyle bir bakın geriye, hangisini unutursunuz?